Ve iki büklüm oluyordu. Ve bize bir yol gösteriyordu. Çocuklarından şikayet eden terbiye bilmez babalara yol gösteriyordu. Sevecek bağrınıza basacaksınız ama ince davranışlarınızla, ukba kokan davranışlarınızla, haşyet, tevazu ve mahviyet kokan davranışlarınızla onların kalbine girecek nazarlarını uhrevi alemlere çevireceksiniz. Sizin yanlarınıza sokulacaklar yer yer. Babacığım niçin iki büklüm oldun ağladın? Cibril'in Allah Resulü'ne sorduğu gibi, Ebu Bekir'in, Ömer'in Allah Resulü'ne sordukları gibi radıyallahu anhuma. Onlar da size soracaklar ve siz diyeceksiniz ki Allah'ı ve Allah'ın azabını hatırladık. Allah'ın bize hesabını hatırladık. Size karşı vefasızlığımızı hatırladık. Eyyamın elinde sizi oyuncak haline getirdiğimizi hatırladık. Sokakta elinizden tutamadığımızı hatırladık. Talim ve terbiye adına size bir şey veremediğimizi hatırladık. Vefasızlığımızı hatırladık. Onun için ağladık. Onun için inkisarla, kırıklıkla, burkuntuyla iki büklüm olduk diyeceksiniz. Ve bunlar onlara öyle tesir edecek, ruhlarına öyle girecektir ki, kitaplar okusanız o şeyi veremezsiniz onlara. Kitaplar okuyun demiyorum. Geçen hafta kitap okuyun derken bu hafta size kitap okuyun, okumayın demeyeceğim. Diyemem. Böyle bir tenakuzu sizin huzurunuzda, böyle bir tenakuz caiz olsa biz bile böyle bir tenakuzla sizin karşınıza çıkmak istemem. Fakat kitaplar sizde bu duygu ve bu düşünceyi hasıl etmiyorsa, o ilim edinmenin, o türlü kitap okumanın manası nedir bunu anlamak mümkün değildir. Seccadelerinizin yanağında iki damla gözyaşı yoksa gecelerde, karanlık gece zülüflerini sizin gözlerinizden akan yaşlarla ıslatıp taramıyorsa, kitap okumanın manası nedir? 1000 kitap okusanız da ne olacak yani, ne ifade edecektir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aldığı ve öğrendiği şeyleri hakkıyla arızasız temsil ediyordu. Burkuntularıyla temsil ediyordu. İç çekmeleriyle ve geçirmeleriyle temsil ediyordu. İnkisarlarıyla temsil ediyordu. Ağlamalarıyla temsil ediyordu. Bir bulut gibi dökülmeleriyle, şakır şakır ağlamalarıyla temsil ediyordu. Ve Allah Resulü'nün evlatları bu hanede yetişiyordu.